Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha beraberiz. Bugün sizinle birlikte su içmeme bir challenge yapacağız. Öncelikle çeşitli acılarımız var burada. Tabasco diyelim, wasabi diyelim, cips diyelim arkadaşlar. Burada telefonda çark var arkadaşlar. Diyelim Tabasco geldi. Bir çay kaşığı veya tam çay kaşığı diye yazıyoruz arkadaşlar. Çay kaşığı olan bir tane çarkımız var. Çarkı çeviriyoruz. Tam çay kaşığı gelirse tam çay kaşığı yiyoruz. İşte bunların hepsini de yapacağız. Su içersek video biter. Bu kadar arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim. Önce neyle başlayalım? Cipslerle başlayalım. 3 seviye cipsimiz var. Bu ilk seviye. Evet arkadaşlar. Şöyle çarkımızı çeviriyoruz. 1 tane, 2 tane, 3 tane, 4 tane, 5 tane falan rastgele koydum. Ne kadar çıkarsa o kadar yiyoruz. Döndürdüm arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Aysel. Aysel. Bak bazı şeyler var.
Ne çıktı arkadaşlar? Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi göremiyorsunuz orada ama 2 tane çıktı arkadaşlar. Hemen açalım, 2 tane yiyelim. Yani bu kolay olacak. Bu bir. Yani bunda bir şey yok arkadaşlar. Bu da 2. Arkadaşlar bu böyle bir acımsı tat veriyor, hemen gidiyor. Sonra biraz ekşi oluyor. Buna 10 üzerinden 2 veriyorum arkadaşlar. 1 veriyorum arkadaşlar. 1 1. Hadi sıradaki cipsimiz bu arkadaşlar. Hadi çarkı çevirelim. Bir dakika. Heh. Çeviriyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi. 3 tane çıktı arkadaşlar. Bundan da 3 tane yiyelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Bu arada bu seri, bu videoda su içmezsem bunun ikinci bölümde gelecek arkadaşlar. Hafiften bir acı koktu arkadaşlar. Şöyle 3 tane.
Bir şey yok gibi. Aa, azıcık. Aa, biraz acı arkadaşlar. Sonradan geliyor acısı. 2. İşte arkadaşlar. Bu da 3. Yani birinci gibi değil, daha acıydı birinciden. O yüzden bu da bir tane daha yiyeceğim. Durun arkadaşlar. 2-3 tane yiyince acısı geliyor. 3 veriyorum arkadaşlar buna da 10 üzerinden. Hadi bakalım. Üçüncü ve son seviyemiz. En acı olan arkadaşlar. Bu bayağı acı. Şöyle açalım. Kokusundan anlaşıldı. Çevirelim arkadaşlar çarkımızı. Çevirdik. Şöyle dönüyor arkadaşlar çark. 5 tane 5 tane gelmesin de. 4 tane geliyor arkadaşlar. Hayır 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 hayır. Oh, 3 tane geldi ama bu öyle böyle acı değil arkadaşlar. Bu öyle böyle acı değil. Şöyle göstereyim. <clears throat> Geldi acısı hemen. Bu bir de. Bu iki arkadaşlar. Bu da son olarak 3. Arkadaşlar bu acıydı evet. Buna 10 üzerinden 7 veriyorum buna. Bayağı acıydı. Şimdi gelelim, şöyle bir pul biber var ama bu normal pul biber değil, bayağı acı. Şimdi bunda da bir tam kaşığı yarım tam kaşığı şeyini yapacağız arkadaşlar. Şöyle.
I could do this if I wanted to.
Reklam çıktı arkadaşlar.
Back on the grind.
Reklam bitti. Şöyle çevirelim arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ne çıktı? Yarım çay kaşığı çıksın. Hadi. Arkadaşlar yarım çay kaşığı çıktı. Şöyle alalım arkadaşlar. Şöyle yarım kaşığı bence. Gelmedi acısı. Oo, sonradan geliyor acısı. Bunda. Uuu. Bu bayağı zor arkadaşlar. <coughs> Uuu. Bunu arkadaşlar biraz zaman geçsin, durduruyorum videoyu. Bir dakika. Arkadaşlar bir 10-15 dakika geçti. Anca geçti acısı. Sırada bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Sırada şu normal acı sos var arkadaşlar. Hadi bakalım. Çarkımızı çevirelim. Yarım çay kaşığı, tam çay kaşığı çarkımızı. İnşallah yarım çay kaşığı çıkar. Tam çay kaşığı çıktı. Tam çay kaşığı çıktı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, getirdim böyle. Yani acı olduğunu düşünmüyorum. Önce bir tane daha samba yiyeyim. Şöyle tam kaşık arkadaşlar. Aa, sambanın üstüne koyup da yiyeceğim arkadaşlar. Şöyle alalım hepsini. Allah. Hepsini aldım arkadaşlar.
Oo, sonradan geldi bundan. Şöyle biraz kalmış arkadaşlar. Oo. Azıcık acı. Madem su içemiyoruz, acısını şey olsun diye bir tane cips yiyeyim. Son iki şey kaldı arkadaşlar. Bir wasabi, fena acı bu. İki Tabasco acı sosu. Bu da çok fena. Bu ikisini sona sakladım. Bunlar dışında yani ya pul biber Doritos'tan daha iyi arkadaşlar. Daha acı. Yani bu pul biber, bu wasabi ve bu şey arkadaşlar, Tabasco son sırada, son seviyede. Şöyle samba yiyelim. Sonra hangisinden başlayalım? Hadi Tabasco'dan başlayalım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi yarım çay kaşığı geldi inşallah. Hayır, tam geldi değil mi? Yarım geldi. Yarım tane çay kaşığı geldi arkadaşlar. Yes be. Şöyle Tabasco'yu koyuyoruz. Ben daha önce tattım, bayağı acı. Wasabi de tattım arkadaşlar. Zehir gibi kokuyor bu arkadaşlar. Ama kokusuna rağmen o kadar acı değil. Bir dakika arkadaşlar, bunu dökmeden önce bir şey yapacağım. Arkadaşlar bir şeye baktım. Şunu açalım. Şöyle döküyorum yarım kaşığı. Yarım çay kaşığı. Ay, yarım oldu bu. Arkadaşlar 40 abonede bu videonun ikinci bölümü gelecek yanmazsak. Şöyle.
Oo. Oo. Acı değil arkadaşlar. Çok acı. Öyle böyle değil arkadaşlar buna. 10 üzerinden 7,5'dan 8 arkadaşlar, 8 verdim, 8. Ben bir 15 dakika bekleyeyim arkadaşlar. O sırada da sambayı yerim, hiç acı değil, belki acıyı götürür diye. Madem su içemiyoruz. Bir 10-15 dakika sonra görüşürüz arkadaşlar. Durduruyorum. Bakın. Başlamış. Neyse arkadaşlar. 10-15 dakika bekledim. Acısı gitmedi hala. Bir 5 dakika daha bekleyeceğim. Arkadaşlar 5 dakika geçti. Artık son seviyedeyiz. Wasabi. Böyle bir acı arkadaşlar. Öyle bir acı ki. Mesela ben hazırlayayım. Hazırladıktan sonra açarım arkadaşlar. Arkadaşlar şey yapmayı unutmuşum, çark çevirmeyi. Şimdi çark çevireceğim. Çeviriyorum arkadaşlar. Acısı hala ağzında. Hadi. Hadi. Yes. Yarım çay kaşığı. Yes be. Böyle bir acı ki yarım çay kaşığı bile öyle bir kokuyor ki arkadaşlar. Şöyle koydum. Anında geldi acısı. Çok acı arkadaşlar.
Şöyle bir tekrar yiyeyim biraz. Şöyle arkadaşlar. Huu. Huu. Oh. Bu acı değil, bu zehir, bu zehir. Şu var ya şu. Zehir. Sambadan biraz daha iyiyim arkadaşlar, acı değil. Hazırsanız arkadaşlar, video bitmedi. Doritos Flamin' Hot'ı wasabi ile yiyeceğim. Acıyla acı arkadaşlar. Şöyle azıcık alayım. Biteceğim ben net. Çok zor. Bunu bu videoda yemeyeceğim arkadaşlar ama 30, hadi 35 olsun. 35 abone olduğumda bunu yiyeceğim. Yani bunu baya böyle sürüp yiyeceğim ve yeni su içersen video biter challenge gelecek. Challenge'ın ikinci bölümü gelecek arkadaşlar. Ayrıca 40 abone olduğumuzda 40 abone özel video gelecek. Sakın abone olmayın. Abone olmayın. Çünkü yeni videoda yani 35 abone olursam dünyanın en acı cipsini yiyeceğim. Sonrasında Blue Takis yiyeceğim. Normal Takis yiyeceğim. Bayağı acı şeyler yiyeceğim arkadaşlar. 35 abone olduğumda yani sakın sakın. Neyse arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.